Şimdi tabii ki herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Tabii geçenlerde burada biliyorsunuz iki tane jandarmamız burada şehit oldular. Ben öncelikle onlara Allah'tan rahmet, tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar diliyorum. Bugün biliyorsunuz ben 20 yılında 20 Mart'ta birlik başkanına seçildim. Pandemiden dolayı böyle iftarlar yapamadık, bir araya gelemedik. Allah'a hamdolsun. Bundan sonra inşallah o sıkıntıları da atlattık. Bugün iftarımızı burada açtık. Gerçekten Kozan'ın insanları beni mutlu etti, şeref verdiler. Ben bu şekil kalabalık beklemiyordum. Güzel bir katılım oldu. Ben burada tüm oda başkanlarımızın nezdinde, yönetici arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Tabii ki önümüzdeki süreçte 7 Mart'ta Esnaf Odalarının Birliği'nin seçimi var. Bununla ilgili de çalışmalarımız var. Bu anlamda ben tekrar burada Kozan'daki oda başkanlarıma, yöneticilerime misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Birlik başkanı olarak her zaman başkanlarımın, yöneticilerimin, esnafımın yanında, hizmetinde olacağımı burada tekrar ediyorum. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ ol başkanım. Eline sağlık. Şimdi arkadaşlar kalabalık böyle bir toplumda böyle kalabalık olursa ben bundan sonra seçimlerde sonra da inşallah sık sık gelir böyle bir araya geliriz. Ben 2021 Mart'ta Esnaf Odalar Birliği'ne seçildim. Tabii ki o gün için ben bugün de söylüyorum. Bir Kozan'da yönetici, bir İmamoğlu'nda yönetici, bir Ceyhan'daki yönetici. Bunlar birliğin yöneticisi olabilirler ama ayda bir kere gelebilirler. Çünkü işleri güçleri burada. Onların herhangi hiçbir kabahati yoktur. Yanlış anlamasınlar. Ben Esnaf Odalar Birliği'ne geldiğimde borçlu olarak devraldım arkadaşlar. Bakın. Onların benden önceki bir birlik yönetimin 48 bin lira ASKİ borçlarını ödedim. Bu 60-70 bin lira civarındaydı.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun kardeşim benim. Sağ olun. Allah hep birlikte olsun. Hep birlikte.